Herkese merhabalar. Ee, bugün C S S eğitim serimizin ikinci videosundayız. Bugün öğreneceğimiz e, özellikler ve elementleri göreceğiz. Ee, yeni şeyler öğreneceğiz kısacası. Önceki videoda index nokta H T M L ve style C S S dosyamızı oluşturup bir şey yapmıştık. Bu videoda o dosya üzerinden gitmeyeceğim, sildim. Her videoda farklı dosya, farklı yeni özellikler ve önceki videolarda ö-, öğrendiğimiz özellikleri içine koyarak yeni bir, e, sayfa oluşturacağız. İlk, e, başta yeni, sağ tık yeni metin belgesinden index uzantısında H T M L olmak üzere değiştiriyorum. Sağ tık yeni metin belgesinden style nokta C S S olarak değiştiriyorum. Önümde iki tane dosya var. Bu iki tane dosyaya çift bir tane index H T M L'i açtığımızda bomboş bir sayfa bizi karşılıyor. Ee, şimdi ilk başta şöyle bir şey alalım. Aynen. Şimdi burada, e, style C S S ve index H T M L dosyalarım gözüküyor arkadaşlar. Burada şu an, e, ben şunu yapacağım. Bu ikisini Visual Studio Code, Code'de açacağım. Nasıl indirildiğini ilk videoda göstermiştim zaten. Daha doğrusu nereden indireceğinize. Bu tek tek şu üstten Visual Studio Code açalım. Şöyle içeriye iki dosyayı da attık mı yan yan çalışmalarımızı yapabileceğiz. Ee, bir dakika, bu benim tersime geliyor. Aynen. Şöyle birlikte açtan Visual Studio Code açarsak. Tamam. Şimdi başlayabiliriz artık. Ee, bir dakika. Şurada Style C S S dosyamızı da attık. Tamam, artık başlayabiliriz. Evet. Şimdi ilk başta index H T M L dosyamı bir tarafta açık yapacağım. Bir tarafta şöyle hızlı hızlı geçişler yapacağım. Bu geçişlerin nasıl yapıldığını bilmeyen arkadaşlarımız olabilir. Bunu yorumlarda yazarsanız gösterebilirim. Çünkü belki şu an kimse göstermemi istemez. Hemen videoya devam ediyorum. Şimdi hemen nokta, hemen H T M L dosyamızı oluşturalım. Şurada bazı şeyler gereksizdi. Şöyle arkadaşlar. Şunları bir kablo H T M L'i size. Evet. Şimdi arkadaşlar ilk başta geçen ders ne öğrenmiştik? Font etiketini öğrenmiştik arkadaşlar. Daha doğrusu H T M L serimizde tek videoda H T M L yapmıştık. Orada her şeyi öğrenmiştik arkadaşlar. Onun için H T M L anlatmayacağım. Şimdi yapacağım şey şu arkadaşlar. Ekrana C S S'te, e, resim ekleyeceğiz. Daha doğrusu H T M L'de ekrana resim ekleyeceğiz ve C S S'te bunu süslendireceğiz. Peki biz bunu nasıl yapacağız? Bunun için ilk başta Google'a giriyorum. Bir tane resim alacağım ve bilgisayarıma indireceğim. Resim diyeceğim şuraya.
Evet. Şurada resim yazsak yeterli olacaktır. Görseller tıkladım. Ve buradan herhangi bir resim alabilirim. Fakat ben öncelikle kendi alanıma dair bir resim almak istiyorum. Kendi e, ilgime dair. Ağaç resmi P N G yazıyorum. P N G yazarsanız arka planda bakın şöyle boş olur. Ben P N G resmi çok sevdiğim için böyle yaptım. Evet, bu resmi kullanabilirim. Bu resmi bilgisayarıma nasıl indireceğim peki? Bunun için sağ tık e, farklı kaydet diyebiliriz direkt zaten. Farklı kaydetti. Masa üstüne şu index nokta H T M L neredeyse arkadaşlar onun yanına bakın e, onunla aynı dizine kaydedeyim. Kaydettik. Tamam, sıkıntı yok. Aynen. Şimdi index nokta H T M L e, res, resmimin nerede olduğunu bir görebilir miyim? Evet. Şimdi bu resmin ismini ve uzantısını öğreniyorum. Ağaç nokta P N G. Bunu H T M L'ini anlatmıştım. Hızlı geçeceğim onun için. Image etiketimi açtım. S R C kısmımı açtım. Yani search nerede olduğunu söyleyeceğim. Ağaç nokta P N G. Türkçe karakter yazsak. Bakın zaten çıktı kendisi. Aynı dizinde olduğumuz için. Daha sonra kapatabiliriz. Kapatmadan önce şurasına slash koyacağız. Şimdi ben bunu bir başlatacağım. Bakalım olmuş mu? Evet. Baş, yeniden başlattığımda ekranda ağaç resmimi gördüğünü, e, boyut, boyutunu, her şeyini, şekli, ebatını, her şeyini gördüm. Kendisini de gördüm. Şimdi ben C S S'te bu ağaç resmimin boyutunu, yüksekliğini, genişliğini nasıl ayarlayabilirim? İlk öğreneceğimiz şey bu. Daha sonra efektler, daha sonra koyulaştırma, her şeyi öğreneceğiz C S S'te. Şimdi bunun boyutunu, yüksekliği, genişliğini nasıl ayarlayabiliriz? Bunun için ilk başta e, H T M L dosyamızla şu C S S dosyamızı bir kardeş edelim. Link diyelim. Yani bağlayalım. Rel. Ee, daha sonra ne diyebiliriz? Href. Style nokta C S S. Aynen. Şimdi bunları bağlattırdığımdan emin olacağım. Nasıl olacağım? Yana geçiyorum. Başlattım. Sağ tık. İncele dedim. Bakın burada neat, şunu kapatabiliriz. Network kısmına geldim. Burada yeniden, pardon bir dakika. Alayım buradan. Yeniden başlattığım an ve burada style C S S geldiyse bağlattırdınız. Başarılı arkadaşlar. Şimdi ilk başta ben bu resmime bir isim verebilirim. I D diyoruz biz buna. H T M L serimizde anlatmıştık. H T M L tek videoda H T M L'de. I D'ye isim veriyoruz. Ve zaten önceki C S S dersimizde de anlatmıştım. İsim verelim. Ben bunun ismini resim koyacağım.
Resim koydum. Daha sonra geliyorum style C S S dosyama ve burada hashtag resim diye çağırıyorum. Ve bloklarımı açıyorum. Bloklarımın arasına widget diyeceğim. İlk öğreneceğim şey widget. Widget nedir peki? Ee, pardon widget değil, width. Çünkü widget Android'deki kısaltmalar, o değil. Pardon, yanlış bir şey dedim. Width. Okunuşu width. İki nokta üstte nokta virgülle kapatılıyor. Bu araya piksel gireceksiniz. İstediğiniz kadar girebilirsiniz. Sınırsızsınız. İstiyorsanız milyarlarca satır girin. Bu sizin özgürlüğünüze kalmış bir şey. Ama tabii ki öyle bir şey yapmayın. Çünkü çirkin bir resim olacaktır. Şimdi widget demek, e, pardon hala widget diyorum. Width. Width demek resmin genişliğini kastı, e, söyler. Mesela burada bir paint açalım. Paint'te mesela örneğin bir kutucuk açtım. Bu kutucuğun widget'ı nedir? Bana bunu anlat diyen insanlara şunu diyorum. Widget sadece sağ sol genişliktir. Width sadece sağ sol ve genişliktir arkadaşlar. Width sadece budur. Sağ soldur. Ee, bu kadardır. Evet, width genişliktir arkadaşlar. Ee, mesela o zaman diyecekler ki bunun yüksekliği ne oluyor abi? E, yüksekliğini, yüksekliğini nasıl anlıyoruz diyen insanlar için de şunu diyeceğim. Yükseklikte e, şimdi öğreneceğiz. Bu widget, e, pardon width sadece neydi? Width sadece, bir dakika şunu bir şey, sağdan sola arkadaşlar. Bakın şurada da gözüküyor. Sağdan sola. Sağdan sola. Sadece böyle genişlik vermek için resmimize. Şimdi ilk başta bunu da şöyle kapatabiliriz. Şimdi width arkadaşlar sağdan solaydı. Mesela ben width'ıma o zaman yüz elli piksel girdim önceki. Her zaman piksel değerimi kullanıyorum. Her zaman piksel değerimi kullanıyorum. yüz elli piksel kaydettim, geldim, başlattım da ee, böyle bir şey aldım. Peki diyecek o, bazı insanlar şöyle diyecektir. Bu niye genişlemedi? Resmin uzaması lazım. Çünkü arkadaşlar biz burada sadece width kullandık. Bir de yanına e, yükseklik kullanacağız. Yükseklik için de height komutu vardır. Height. Height'a da yüz elli derseniz tam kare, kare bir resim alacaksınız. Bakın kare bir resim. Resim bozulmadı çünkü resim kareydi zaten. Mesela genişliğini şimdi ayarlarsam, mesela beş yüz dersem, hatta beş bin yaptım, çok abarttım. Başlattığımda resmimin, e, sağ ve sol ekseninde uzadığını gördüm. Ben yüksekliğini de ayarlayacağım şimdi bu resmin. beş yüz yaptım. Ne oldu? Pardon, e, uzattım. Height'a, he, height'a gelirsek, height ne demek diye soran olursa onu da hemen anlatayım. Height de arkadaşlar şu bloğumuz hani genişlik var diye bu sağ sol width'tı, width'tı. Height da yükseklikti. Bu kadar. Başka bir şey yok.
Burada height'ımı beş yüz beş yüz yazarsam tam kare bir tane görsel elde edeceğim. Evet, umarım width'la height konusunu anladınız. Width ve height çoğu e, neredeyse H T M L'in tüm elementlerinde kullanabilirsiniz. Yani e, yazılar hariç belki ama hepsinde kullanabilirsiniz. Yani width'la height zaten C S S'in olmazsa olmaz iki yanı. İstiyorsak H T M L'de de bunları yapabilirdik. Fakat C S S öğreniyoruz. C S S setimizdeyiz. Şimdi bu resmi, ben bu resmi kenarlık vermek istiyorum. Sağ soldan bir kenarlık vermek istiyorum. Bunu nasıl yapabilirim? Bunun için ilk başta şöyle bir şey var. Border diye bir kavram var. Border kavramı gerçekten o kadar önemli ki anlatamam size. Border diyoruz. Border, e, border kenarlık vermektir. Mesela şöyle diyeyim. Border diye aratmamı yaparsam sınır anlamına gelir. E, bakın evet. Mesela bu bir görsel. Bu da kenarlıklar değil mi? Çizgi olan kenarlık vermiş bu görsele. Bunu da peki nasıl veriyorlar? İşte biz bunlara border diyoruz. Bu kenarlık anlamına geliyor. Şimdi ben bu resmime kenarlık vermek istiyorum. İlk başta border diye yazdım. Noktalı iki nokta üst üste ile açtım. İçine girdim kodumun. Kodumun içerisine ilk başta border'ımın kaç piksel kalınlığında olmasını söyleyeceğim. Bir piksel kalınlığında olsun dedim. Bakın çok basit. Şu ana kadar her şey çok basit. Bir piksel kalınlığında olsun. Daha sonra solid yazdım. Solid'in Türkçe anlamı taştır. Taş demek. Aslında biz şunu diyoruz. Bir piksel kalınlığında olsun ve dümdüz bir tane çizgi olsun. Tamam, gayet iyi gidiyoruz. Ve asıl kısım renklendirme kısmı. Border'ımızın yani kenarlığımızın kalınlığını belirledik. Tipini yani solid taş anlamına gelen tipini belirledik. Ve rengini şimdi belirleyeceğiz. Boşluğa bastık. Rengini yazıyorum. Mesela red dedim. Ve noktalı virgülüme kapattım. Geldim, kaydettim ve buraya gelip başlattığımda görselimin etrafını çevreleyen bir piksel kalınlığında solid yani düz çizgi anlamında ve rengi kırmızı olan bir tane kenarlık var. Hatta dört tane kenarlık var çünkü bir kare resim. Şimdi diyecekler ki ben bunun rengini değiştiremem mi? Tabii ki değiştirebilirsin. İnternette bizim sitemize de girebilirsin ya da şöyle yazarsın direkt. E, color color code yazarsan hiçbir şey olmaz. H T M L Color Code sayfasına girersen buradan istediğin rengini seç ve şuradaki üstteki bunu kopyalıyorsun sadece. Kopyala. Mesela ben bu görsele nasıl bir border alacağım? Border alacağım bu görsele arkadaşlar mutlaka. Güzel çünkü. Şu güzel mesela şu renk. Beğendim.
Ve burada siliyorum. Bu rengimi yapıştırıyorum. Geldim. Yeniden başlattım. Ve kenarlı yeşil, e, hafif bir yeşil tonuyla e, saran dört tane düz çizgiden oluşan bir border, yani kenarlığımız var. Evet, şimdi bazı arkadaşlar soracaktır ki ben bu border'ın e, sadece e, sağ tarafı olmasını istiyorum. Şu aşağıdakiler olmasın. Bunların olmasını istemiyorum. Bunun için ne yapabilirim? Hoş geldiniz diyorum size. C S S'te bu mümkün. İlk başta border. Border tire. Mesela sen sadece ne istiyorsun burada arkadaşım? Ee, sadece sağ tarafın olmasını istiyorsun değil mi? Bu tarafın yani. Şu an mouse'umu oynattım. Bu çizginin olmasını istiyorsun. Bunun için şu diyeceksin. Border tire left. Hatta right. Yani sağ anlamına gelir. Border tire right iki nokta üst, üst üste bir piksel kalınlığında solid tipi, yani düz çizgi ve rengini belirttik. Nokta virgülü kapattık. Kaydettik. Kaydedelim. Geldim başlattığımda sadece sağ tarafın bir tane border aldığını gördüm. Buradaki kalınlığı kendinize göre ayarlayabilirsiniz. üç yapabilirsiniz. üç de kullanılır. Ama en çok iki ile bir kullanılır. Çünkü çirkin gözükmez. Daha böyle güzel gözükür. Ben burada genellikle her zaman biri tercih ediyorum. Evet, bu böyledir. Mesela ben burada sağ tarafı pek kullanmam da alt tarafı kullanırım. Alt taraf için tire bottom. Bottom komutunu görüyoruz. Bottom komutu çok önemli gerçekten. Bakın alt tarafı sadece border verdi. Mesela ben buraya gelip e, top diyebilirim. Top da üst anlamına gelir. Üst kısım. Üst kısma sadece verdi. Ben buraya gelip left diyebilirim. Left de sadece e, sol kısma verecektir. Mesela ben hem sağ hem de üst kısmı e, hem sağ hem de sola vermesini istiyorum. Bunun için e, geliyorum. Border tire e, right right bir piksel kalınlığında aynı şeyi yazacağım. Solid hashtag C otuz üç mesela vermesini istiyorum. Hashtag yazmadım sanırım. Evet. Başlattığımda bakın e, burada kırmızı, burada yeşil olmak üzere iki tane var. Altlarda yok. Çünkü altlara kod yazmadım. Buradaki rengi istiyorsanız aynı renk yapabilirsiniz. İstiyorsan farklı renkte yapabilirsin. Mesela buraya iki yaparsın. Buraya da bir yapabilirsin. Böyle bir şey de var gördüğünüz gibi. Bu daha kalın, bu daha ince. Bu kendinizi, e, beyninizin e, tasarım olağına bağlı. Yani istediğiniz hangi tasarım yapıyorsanız yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ben e, bu ağaca yakın bir şey yapmak istediğim için şöyle bir şey alacağım sadece. E, border tire e, bottom.
Border bottom'da alacağım. Burada bir piksel solid değerlerimi giriyorum. Pardon, bir piksel değil, iki piksel girecektim. Onun için yazmadım. Evet, şuraya iki piksel girersem o çok fazla oldu. Solid. Burada rengimin e, şimdilik böyle diyeyim. Bir kaydedeyim. Geldim. Başlattım. Aşağıda şu ağacın sanki toprağıymış gibi yapacağız. Buraya çift tıklıyorum. Ve buradan renk seçeceğim. Kahverengi yakın bir renk seçmek istiyorum. Aynen. Başlattığımda kahverengi yakın bir renk seçimi yaptım. Evet arkadaşlar, e, bunları öğrendik. E, border radius. E, şimdi sıradaki şeyimiz de border radius'tu. Ağzımdan kaçtı. Neyse, zaten öğretecektik şimdi. Border radius'u öğrenmeden önce şey, ben şunun bir rengini biraz daha açabilir miyim izniniz olursa? Pek beğenmedim de. Evet. Tamam, yeter. Şimdi border radius kenarlıkları kıs anlamına gelir. Şek, e, mesela şunu söyleyebilirim border radius ile ilgili. Hmm, nasıl göstersem size border radius'u? Şu an öyle düşünüyorum. E, Paint'te yapamam. Heh, tamam. Buldum. PowerPoint'te yapabilirim ama. Şimdi border radius nedir? Bunu göstereyim size. Şimdi H T M L, pardon, H T M L diyorum hala. Ee, sayfamıza bir tane resim ekledik diyelim. Bu sayfamızda bir tane resim olsun. Bakın şöyle. Kare bir resim, normal herkesin olacağı. Şunu şöyle yapayım. Evet. Rengini ne olsun? Rengi de şöyle bu olsun. Şu an sayfamıza böyle bir resim ekledik. Ben bu resmin kenarlıklarından kısmak istiyorum. Yani kırpmak istiyorum. Kesmek istiyorum. Artık ne dersiniz? Bunun için C S S'te şöyle bir kod var. Bakın yuvarlak yapabilirim. Ya da şu kadar yuvarlak yapabilirim. Aynı uygulama gibi Android'deki. Ya da şu kadar da yuvarlak yapabilirim. Bu sizin tercihinize var. Veya tam yuvarlak yapabilirim. Bunu nasıl yapabilirim? Bunun için C S S'te pardon, bunun için de bir C S S'te bir kod var. Border border tire e, radius diye bir kod var. Burada bakın bir piksel girerseniz yeni yeni piksel içerisinden bir piksel derseniz başlattığında kenarlığın bir piksel azaldığını göremeyeceksiniz. Halbuki aslında bir piksel azaldı. Çünkü bu resim e, daha fazlasını istiyor. Bunun için e, şunu diyeceğiz. Bir piksel yerine elli piksel dersek başlattığında hala göremeyen olabilir. Çünkü gayet normal. Pardon pardon görüyorsunuz aslında. Farkı anlayanlar çok iyiler. Bakın şundaki kenarlıkların kısıldığını görüyoruz. Çünkü ben mesela buradan bir piksel yapsam yine başlattım, bakın böyle olmayacak. Dimdik oldu. Kenarlıklar kısıldığını anlayanlar çok şanslı. Ee, erken teşhis yaptılar aslında bir yandan. Şimdi mesela biz bunu ne yapacağız? yüz piksel yapacağız tabii ki. Evet, böyle bakın kenarlıkların kare, pardon yuvarlığa doğru gittiğini görüyoruz. Mesela ben buraya gelip e, tam yuvarlak, yüzde yüz yuvarlak istiyorum. Onun için yüzde e, pardon şöyle Yüzde hashtag aynen böyle dediğinizde kenarlıkların bakın tam bir çember şeklinde onu aldığını görüyoruz arkadaşlar. Evet. Böyle gerçekten çok şık oldu. İp gibi sanki. Ben çok beğendim. Bu şekilde kalsın bence, değil mi? Çok şık değil mi? Gerçekten. Sayfamızı uzağa götürelim. Bakın hiç bozulma yok. Çok güzel bir seçenek. Şimdi e, ilk başta yapacağımız şey buydu. Bunu öğrendik. Şimdi ben buraya adam akıllı bir resim almak istiyorum. Bir tane kullanıcı resmi almak istiyorum. Ben buraya ne alabilirim bunun için? Ee, mesela e, ne alabiliriz? Kedi. Kedi resimleri alabiliriz. Görseller diyoruz. Şöyle bir tane kedi resmi alalım. Ee, yeni sekmede aç diyelim. Şuraya kopyalasak, H T M L'e yapıştırsak, illa bilgisayarımızdan e, koymak zorunda, bilgisayarımızın da olmak zorunda değil. Şurayı siteden de çekebiliriz resmimizi. Evet, şu an resmimizi siteden getirdik ve kenarlıklarını, evet bakın üç yüz altmış beş derece, yani e, yuvarlak yapmış kenarlıklarını. Mesela ben gelip C S S'te burayı yüzde yüz yapmak zorunda değilim dediğim gibi. Mesela ben buraya gelip e, sıfır da yapabilirim. yüzde sıfır hiç olmaz. Ama gerek yok. O zaman kodu da yazmazsanız olur. elli piksel derim mesela. Girip başlattığımda kenarlıkları elli piksel keser. Ee, bir de bu güzel değilmiş. Şu otomatik yapsın widget'ı, her şeyi. Sadece widget vereceğim. Sadece widget verirsem şekli otomatik bir şekilde kare bir şekilde yapacaktır. Hmm. Şöyle yavaştan yüz elliye aldım. Evet, şöyle başlattığımda da sayfamın otomatik olmuyor. Neden olmuyor? Evet, piksel girmişim. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Piksel girmişim. Başlattığımda otomatik aldım. Fakat bu çok az geldi bana da sizin. Size de öyle gelmiştir kesin. Evet, gördüğünüz gibi kedi resmimiz bu derece oldu. Mesela ben buradakileri arttırabilirim. Dediğim gibi elli piksel, mesela sıfır piksel yaparsam gördüğüm gibi tam kare aldım. Sadece aşağıda bir tane border var. Kenarlık. Onun rengini bir değiştirelim isterseniz. Onun rengini ne yapalım? Şöyle şöyle bir renk alalım. Bu güzel bir renkmiş gerçekten. Ben bunun çerçeve olmasını istiyorum. Yani tamamen alsın. O zaman bottom'ı silerim. Kaydederim. Aynen başlatırım. Her tarafını aldı gördüğünüz gibi resmin.
Fakat bu sefer daha koyu bir renk alacağımız lazım. Çünkü gözükmüyor. Çerçeve yap, mantıksal olarak çerçeve yapıyorsak daha koyu bir renk bizim işimize daha çok yarayacaktır. Evet, aynen çerçeve içerisine aldık. Ben buna bir de border radius vereceğim. Ben border radius'u genellikle her zaman ya beş ya da on kullanırım. on piksel. Ben kişisel olarak bunu kullanıyorum. Ama siz istiyorsanız yüze kadar tam yuvarlak bir şey alabilirsiniz. Bakın ben on piksel değil de sekiz piksel kullanmayı da tercih ederim arada bir. sekiz piksel. Bu yeterli olacaktır gördüğünüz gibi. Kenarlıkları, bakın kenarlıklarını kıstı. Mesela şu border radius'u alayım yeniden de. Şunu girmek istiyorum bir de. yüzde yüz. Bakalım böyle nasıl olacak. Böyle de bu şekilde oluyor. Çünkü bu resim e, yatay olarak çekilmiş. Dikey olarak çekilmediği için resim böyle. Evet. Evet, resmimize e, bunları işledik arkadaşlar. Arkadaşlar hoşça kalın. Bugünkü eğitim setimizde bunları öğrendik. E, bugün neler öğrendik diye tekrar etmemi isterseniz tabii ki tekrar ederim. Width kavramını öğrendik. Yani genişlik, resmimize genişlik vermeyi. E, height'ı öğrendik. Height'ta resmimize yükseklik vermeyi. Border'da kenarlık vermeyi. Border'daki değeri yani bir piksel, iki piksel kaç kalınlığında olmasını daha sonra e, solid tipinde yani düz çizgi olarak yaptık. Ve renk değiştirme. Border'ın rengini değiştirmeyi öğrendik. Border left öğrendik. Border right öğrendik. Border top, border bottom. Yani alt, üst, sağ, sol değiştirmeyi öğrendik. Ve border radius öğrendik. Kenarlıkları kısmayı öğrendik. Ee, bugünkü dersimiz bu kadar. Function'a abone olup bildirimleri açıp like atmayı unutmayın. Çünkü yeni videolarımız daha e, iyi olacak. Daha yeni şeyler öğreneceğiz. Bakın gittikçe bir ders, ilk derste neler öğrenmiştik? Ekrana sadece yazı yazdırıyorduk. Yani şunun gibi benzeri bir şey yapıyorduk aslında. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Zaten vaktimiz vardır umarım. Vaktinizi almıyorumdur. Şöyle bir tane göstersem sıkıntı olmayacak. Evet. Mesela şunu öğreniyorduk. H e, diyelim e, neydi? Font etiketi. Evet, geldim başlattığımda. E, geçen ders bunları öğrendik. Bunu renklendirmeyi öğrendik. Farkında iseniz bakın onları da öğrendik. Hem de bu derste de resim eklemeyi zaten H T M L'de tek videoda anlatmıştım. Resmimize border ya da kenarlık kısmı falan öğrendik. Yani şunu söyleyebilirsiniz kendinize. Ben gittikçe gelişiyorum. Gittikçe bunu öğrenmeye başladım. Ve gittikçe yeni yeni şeyler yapıyorum. Yani diğer videolarda daha iyi şeyler yapacaksınız. Mesela ben şöyle bir şey yapmıştım. Uzun uğraştım. Bunu bir göstereyim. Ya da daha sonra en e, eğitim setimizin sonunda gösteririm. Hatta siz de yapacağız. Onun ne olduğunuzu onu merak ediyor olabilirsiniz. Eğitim setimizin en sonunda çok süper bir tane bir şey yapacağız. C S S, H T M L'i kullanarak sadece. Bugünkü eğitim setimiz bu kadar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.